Ayaklanmış. Kafası ve burnu aşağı bakıyor. Ne demek istiyor? Benim baktığım yönde diyor, yürüdüğüm e, yönde diyor, hazinem var demek istiyor. Şöyle net görüntü, net çekim. Zirve adamı yine zirvelerde. Şimdi aşağı doğru baktığı yöne doğru gidelim. Küpü kırmamaya bakıyorum. Kapağını kıracağım çünkü bir değerli bu. Selam arkadaşlar, macera başladı. Karşıda gördüğünüz gibi net görüntü, net çekimde bir define işareti. Biraz da tavşana benziyor. Baktığı yönde gidip araştırmamızı istiyor. Bunun arka tarafındaki yönüne de bir bakalım. Şöyle gelelim. Burada da bir kafa çıkmış. Bu karşı tarafa doğru da gitmemizi istiyor. Şöyle karşıdan alalım bakın. Şöyle aldığımızda burada da bir sivri ucu görebiliyoruz. Şöyle gidelim. Burayı da şöyle geldiğimizde bakın karşı tarafta parmağımın olduğu yerde bir domuz işareti. Eski uygarlıklar bu hazine işaretini yapıp hazinesini saklamıştır. Mükemmel bir işaret. Gördüğünüz gibi net olarak burada hazine işaretini kamera merceğinde görebiliyorsunuz. Böyle biraz daha yaklaşalım. Şöyle de yaklaştığımızda net olarak kafasının aşağı doğru, bakın kafa kısmının aşağı doğru baktığını görüyorsunuz. Şöyle kalktığımda biraz ayakları var sanki, ayaklanmış. Kafası ve burnu aşağı bakıyor. Ne demek istiyor? Benim baktığım yönde diyor, yürüdüğüm e, yönde diyor, hazinem var demek istiyor. Şöyle net görüntü, net çekim. Zirve adamı yine zirvelerde. Şimdi aşağı doğru baktığı yöne doğru gidelim. Şimdi baktığı yöne doğru geldiğimizde bir yardımcı işaret daha bulmamız gerekecek. Şöyle gelelim.
Bakın. Burayı da geldiğimizde burada net olarak bir kafa çıkmış. Kafayı net görebiliyorsunuz. Bakın. Bu da biraz meyil vermiş. Bir de ikinci kafa V olarak burayı kesilmiş. Şimdi burada ne diyor? Kafa yön vermiş. Yön vermiş. Nasıl vermiş? Bu tarafa doğru gitmemizi istiyor. Biraz ya eğilmiş. Şöyle net çekeyim. Şöyle. Mükemmel. Biraz da bu kertenkeleye kafasına benziyor. Yılan kobra kafasına da benziyor. Arkadaşlar siz de yorumlarda yazabilirsiniz. Şöyle baktığımızda mükemmel işaret yapılmış. Bu yardımcı işareti bulduktan sonra şimdi bu e, biraz borunun yan tarafına doğru yön verilmiş sağ tarafa. Şimdi o sağ tarafta araştırma yapmamız gerekecek. Şöyle gelelim. Böyle geldiğimizde bakın şöyle karşıdan bakalım. Şu tarafta bir şey yok. Bu yönde de bir şey yok. Şurayı görüyor musunuz? Burası örtülmüş, kapatılmış. Domuz neredeydi? Yukarıda. Domuz da yukarı taraftaydı. Şuradaki kafa, yılan kobra kafası, kertenkeleye benzeyen bir kafa iş, e, iş, hayvan figürü işareti yapılarak o nereye bakıyordu? O da burayı. Arkadaşlar şimdi burada hazine keşfini başlayacağız. Evet arkadaşlar, görüntülü cihazla şu anda bakıyoruz. Kornat G R üç Plus'la. Bu duvarın buraya örülmesi bizi şüphelendirdi arkadaşlar. Çünkü domuz işareti de tavşan işareti, buraya yapılmış yılan kobra kafası da bu yöne baktığı için burada bir define olduğuna şüphelendim. otuzar santimde üç metre ile altı metreye bakmış oluyoruz görüntülü cihazda. Altta bir metal varsa onu tespit edebiliyoruz. Hazinesini ya da hazine odasını burayı koymuş olabilirler. Gene gidiyoruz. Evet. Bakın bir saniye dur. Evet. Burada gördüğünüz gibi boşluğun içinde bir metal tespit ettik. Evet, devam. Evet, sen devam et. Burada metalı tespit ettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir veri daha vuracak başka. Arkadaşlar metalı tespit ettik. Gördüğünüz gibi net olarak burada metalı tespit edebildik.
Değerli bir hazineden şüphelerim doğru çıktı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada veriyi aldık. Sayısal rakamlara baktığımızda fazlasıyla burada veriyi yakalamış olduk. Şuradaki metal, şuradaki de küçük bir boşluğun içinde bir metal tespit edebildik. Bakın şöyle bakalım. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın. Şöyle net olarak burada şu küçük bir boşluk, şurası da bir kırmızı bir güp. Küp de olabilir bu. Ee, net olarak burada görebildik. Şimdi burayı başlıyoruz. Macera başlayacak. İyi seyirler. Biraz büyük, e, kilogram olarak çok yüklü bir taş koymuşlar. Burayı kapatmışlar. Kayanın arka tarafında bir metal tespit ettik. Şu büyük kayanın olduğu yerde. Şimdi burada heyecan dorukta arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Define işaretleri atölyesi kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı seyredip beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Büyük bir aile olmamız için videolarımıza beğeni atın arkadaşlar. Daha büyük aile olalım, daha çok insanlara erişelim ve daha güçlenelim. Hep beraber hazır mıyız? Evet, bakın yapı, yapı nasıl çıktı? Net olarak burada. Bura biraz tuzaklı gibi geldi. Bakacağız şimdi. Tuzak yapmışlar gördüğünüz gibi net olarak. Burada biraz da tetik, e, tetikte olmamız lazım. Yoksa bizi altına alıp götürebilir. Tuzaklı hazine saklamışlar. Net olarak burada tuzaklı hazine. Altına küçük bir şey koymuş. Üstüne bu taşı oturtturmuşlar. Arka tarafını da küçük taşlarla doldurmuşlar. Bu tuzaklı.
Biraz büyük. En az bir sekiz yüz dokuz yüz kilo, belki de bir ton vardır. Ağırlığını bilemiyorum. Geliyor gibi arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Gelecek gibi duruyor. Çok az kaldı da. Evet. Oo. Arkaya bak. Çok zor yerde kaldı ama. Şuraya bakın. Çok zor yerde. Evet. Evet. Gitti. Gitti. Burası açıldı. Bizim için önemli olan önü açılması. Tuzağı yok ettik. Bakın ne çıktı arkadaşlar. Şöyle net bakın. Dolgu. Burası dolgu. Evet. Şimdi burayı bir başlayalım. Sonra bir burayı nerede bu hazine, bu taşın arka tarafında da tuzağı, buraya bakmamız gerekecek arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hazineyi sakladıkları nereden belli oldu? Şöyle bakalım. Bakın. Küçük taşları toplayarak büyük tuzaklı kayanın arkasına saklamışlar. yüzde doksan beş buradan hazine çıkacak. Çünkü metalı tespit etmiştik görüntülü cihazla. Çok heyecan verici bir gün. Eski uygarlıklardan kalma hazine. Dolguyu görüyorsunuz. Çok şaşırtıcı. Küçük kayalarla doldurmuşlar ki tuzağı yok ettiğin zaman sen burayı kazmaya başladığında küçük kayalar çıksın ki sen burada bıkkınlık vererek gitmen, hazineyi almaman için bu küçük kayalar konuluyormuş. Çok kurnazca kurulmuş, burayı konulmuş bir kayalar görüyorsunuz, net belli. Burası inanılmaz bir yer arkadaşlar. <clears throat> Eski kavimlerden burada beş tane eski uygarlık yaşamış. Roma, Bizans, Hitit, Yunan, Pers, Görüyorsunuz Osmanlı, Osmanlı Selçuklu zamanı bu bölgede yaşamış. Beş tane burada eski uygarlıktan gelip gitmiş, milattan önce dördüncü yüzyılda burada yaşamış, yaşamışlar arkadaşlar. Bu bölüme görüyor musunuz? Nasıl doldurulmuş? Bakın şu bölüme bakın. Net olarak burada şu karşıda, o karşıdaki kaya bölümlerini görebiliyorsunuz şöyle. Bakın bu bölüm çok doldurulmuş. Bu bölümden şüphelendim. Met, tuzaklı kayanın tam arka tarafı olması. Burası tuzaklı bir kayanın arka tarafı olması beni biraz heyecanlandırdı. Evet, burada bir şey çıktı. Evet. Heyecan verici bir yer şimdi. Geldik arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Burada net olarak metalı burada görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın çekiyorum şimdi. Burada yok. Bakın. Metalı burada tespit ettik arkadaşlar. Şöyle bakalım. Burada yok. Şunu burada, şurada yok. Büyük bir şey var arkadaşlar. Burada. Burada yok. Şurada. Gördünüz mü arkadaşlar? Tam burada. Burada yok. Burada metalı tespit ettik.
Arkadaşlar burada küp parçası, küp parçası değilse bakalım, biraz sert burası. Şurayı görüyor musunuz? Net olarak. Çok heyecan verici bir gün. Mükemmel. Hazine küpü. Arkadaşlar, bugünkü macera mükemmel, heyecanlı. Çok heyecanlıyım. Belki de tarih bin sekiz yüz bin dokuz yüz yılları yıllık bir küp arkadaşlar bu. Eski uygarlığın son zamanda giden, buradan Roma olmuş. Buranın tarihi de bin sekiz yüz bin dokuz yüz, oradan kalma bir hazine olduğuna inanıyorum. Şimdi bunu heyecanla bu macerada açmaya hazır mıyız? Ses var mı? Ses yok. Dolu gibi. Görüyorsunuz. Düşen var mı? Yok. Şurayı şimdi Küpü kırmamaya bakıyorum. Kapağını kıracağım çünkü bir değerli bu. Evet. Evet ama içi. İçini görüyor musunuz? Çok eski tarih olduğu için bir beton gibi olmuş içi. Kapak varmış. Hala beton gibi. Net görüntü, net çekim. Ama hiç hazine yok hala. Oo. Oh! Roma. Arkadaşlar. Roma. Dediğim gibi buranın, bu hazinenin saklanma yılı bin altı yüz bin sekiz yüz yıla dayanıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi üçgen işareti zenginliği veri burada da üçgen işareti çıktı. Oo! Şunun güzelliğine bakın. Görüyor musunuz? Zenginlik. Kral, aslan, kral. Demek ki burada içeri giden, daha burada o domuzun baktığı yönde araştıracağımız, burada daha hazineler var. Bu müjdesi tuzaklı hazine. Oo, şuna bakın, harika, muhteşem. Oo. Of. Aman Allah'ım şuna bak, inanılmaz. Aman Allah'ım şuna bak, inanılmaz. Oo. Muhteşem hazineler çıktı. Krallık, aslan neydi? Arkadaşlar krallığı verirdi. Bakın. Şurayı bakın. Şurayı bakın arkadaşlar. Şunlara bakın. Krallık neyi verirdi? Arkadaşlar krallık Aslan krallığı veri, zenginliği verirdi. Şurayı bakın. Çok önemli hazineler çıktı arkadaşlar. Şurayı bakın. Görüyor musunuz? Net görüntü, net çekim. Zirve adamı zirvelerde. Bugünkü macera muhteşem. Arkadaşlar. Arkadaşlar burayı devam edeceğiz. Bizi takipte kalın. Parti iki gelecek. Şuradaki dolguyu gö- görüyorsunuz. Şuradaki dolgu net olarak burada belli. Burada tuzağı yok ettik. Karşıda domuz işareti hala buraya bakıyor. Ben diyorum ki parti iki gelecek. Şurayı bakalım. Şu bir hayvan figürünü görüyorsunuz. Kafası nasıl kesilmiş. İki tane bir kafa kesilmiş. Bu nereye bakıyordu? Bu yöne bakıyordu. Orada müjdeyi bulduk ve burası hala bence devam edecek arkadaşlar. Burada parti iki gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Görüyorsunuz çıkanları. Bir dahaki videoda gö- görüşmek üzere diyorum. Beğeni butonunu atın ki büyük bir aile olalım. Büyük güçlenelim. Daha çok insanlara ulaşalım. Her birlikte güçlü olalım. Zirve.